Kanunlar örümcek ağına benzer. Zayıflar ve güçsüzler o ağa takılırlar. Fakat güçlüler ve zenginler o ağı deler geçerler. Bundan tam iki bin beş yüz yıl önce filozof Anacharsis, hukuk ve kanunlar için tarihe geçen işte bu muazzam tespiti yapmıştı. Bugün dünyanın dört bir yanında izlediğimiz tiyatro tam olarak bu. Gücü yeten kendi koyduğu kuralları zamanı geldiğinde kendisi söküp atabiliyor ve uluslararası hukuk adeta bir örümcek ağına dönüşebiliyor. Yerin altındaki zenginlikler ya da petroller gri bir eşofmanın giydirilmesine engel olamıyor. Modern insan markette alacağı ürünü seçmekte bile zorlanırken, küresel bir güç sabah kahvesinden önce bir ülkenin kaderini değiştirebiliyor. İşte tam da bu yüzden içerideki kavgaları ve çekişmeleri bir kenara bırakıp büyük resme odaklanmak zorundayız. Çünkü biz içeride birbirimizin ayağına basmakla meşgulken birileri tepemize binip kaderimizi ve geleceğimizi söndürebilirler. Zira içerideki çatlaklar petrol kokulu demokrasinin içeri sızdığı ilk yerdir. Senaryo hiç değişmiyor değil mi? Dün başka coğrafyalar, bugün başka coğrafyalar. Biz oraya huzur, demokrasi ve adalet götürüyoruz. Peki bu biz iyilik yapıyoruz iddiasına en büyük cevap nereden geliyor? Tabii ki bin dört yüz yıl öncesinden geliyor. O ilahi emirle. Bakara suresi sanki bugünün manşetlerini okuyor gibi bizleri şöyle uyarıyor. Onlara yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat farkında değillerdir. Maskeler ne kadar parlak olursa olsun hakikat değişmez. İbret alabilenlere selam olsun.